Washington'ın Çin'i bir numaralı tehdit addederek Asya-Pasifik'e odaklanma politikası kapsamında selefi Donald Trump'ın Taliban'la vardığı anlaşma uyarınca Amerika Başkanı Joe Biden'ın Afganistan'dan çekilmesi sonrası gözler Suriye'ye çevrildi. Amerika destekli PYD-YPG'nin başını çektiği Demokratik Suriye Güçleri'nin siyasi kolu Demokratik Suriye Konseyi'nden Fırat'ın doğusunda konuşlu Amerikan güçlerinin çekilmesi beklentisine dair yeni bir açıklama geldi. Ankara, PYD-YPG'yi PKK'nın Suriye'deki uzantısı olarak gördüğünden DSK-DSG'yi terör örgütü olarak kabul ediyor. DSK'nın Amerikan temsilciliğinin 3 direktöründen biri olan, aynı zamanda DSK Başkanlık Komitesi'nde yer alan Bassam Saker, Afganistan'dan çekilme sırasında yaşanan kaosa atıfla Amerika diyor ki, IŞİD'le savaşı bitirene dek kalacağız ama kalıp kalmayacaklarını bilmiyoruz. Terk etmek isterlerse bu ani değil, adım adım olmalı ve bizi önceden uyarmalılar dedi. Bölgede çok az sayıda Amerikan askeri kaldığına dikkat çeken Saker, elbette sonsuza dek kalmalarını istemiyoruz. Sadece biz siyasi süreci tamamlayana dek gideceklerdir, bu onların tercihi ve kararıdır, bizim değil dedi. Amerikan yönetiminin Suriye'ye IŞİD için savaşmaya gelmiş ve şimdi DSK'nın kontrolündeki kampta tutulan esir vatandaşlarını geri kabul etmeleri için diğer ülkeleri zorladığını bildiklerini aktaran Saker, esir meselesini El Hol kampını bitirmeleri lazım vurgusu yaparak ekledi. Çünkü patlamaya hazır bomba gibi, gitmeden evvel bunu çözmeleri şart. Çok ciddi bir sorun ve sadece bize değil tüm dünyaya tehdit. O yüzden Amerikalılarla Ruslar işbirliği yapıp bu sorunu çözmeli. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın yönetimi ise açıklamalarında hep Amerika'nın ülkedeki varlığının Suriye'nin egemenliğiyle uluslararası hukuku ihlal ettiği ve petrol yataklarına erişimi amaçladığına vurgu yapıyor. Ankara, PKK'nın Suriye'deki uzantısı olarak gördüğü PYD-YPG ile ilişkili DSK, DSG gibi örgütlerin de terör örgütü olarak kabul edilmesini istiyor. Ancak başta Amerika olmak üzere batılı güçler Ankara'nın bu tezini kabul etmiyor. Ankara, YPG-DSG'ye silah verilmesine de sert şekilde karşı çıkıyor.